Selamünaleyküm. Bugün size klasik tencere yemeği yapacağım. Karnabaharlı patates yapacağım. Bunun için yaklaşık yarım demet diyebilirim karnabaharım var. Geri kalanını turşu yaparken kullanmıştım. Artanından da yemek yapayım dedim. 3 adet böyle patatesimiz var. 2 havucumuz var. Bir de soğanımız var. Şimdi klasik işte soğanı doğrayacağım. Üzerine salça koyacağım. Sonra havucu kavuracağım. Daha sonra diğer malzemelerini atıp sıcak suyla üzerine klasik sulu bir tencere yemeği yapacağım. Tenceremizin içine önce sıvı yağını alıyoruz. Yaklaşık 3 çorba kaşığı kadar falan yağ koydum. Şimdi soğanlarımızı kavururken içine bir yemek kaşığı kadar salça koydum. Şimdi salçanın kavrulmasını bekliyorum. Havuçları atacağım daha sonra. Havuçlarımızı ve patateslerimi de tencerenin içine attım. Bu şekilde biraz kavurduktan sonra karnabaharın diğer geri kalanını koyacağım bu tencereye. Daha sonra sıcak suyunu ilave edeceğim. Yemeğin kendisi olacak. Üzerine bir tatlı kaşığı karnabaharlı havuçlu patatesimiz pişti bu şekilde. Dibine azıcık böyle suyundan döktüm. Geri kalan isteyen üzerine yoğurt dökebilir, isteyen bu şekilde de bu şekilde de yenilebilir. Yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.